Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız. Sürekli başlangıçta çok fazla şey oluyor. Bu sefer normal olacak. Bir tık normal olacak. 24'te kalmıştık diye düşünüyorum. Evet, 24'te kalmıştık. 30'da boss gelecek. Acaba burada 7 dakikalık yapacağım. Birazcık sıkıntı olmasın. Ondan sonra ilerleme durumu Play Games tarafından işte bir şey yazdım. Sesi birazcık kısayım. Yok, ses buradan da geliyor. O yüzden ayarlara giriyorum. Ayarlara girdim. Ses kapalı. Ses açık ama. Bundan sonra müziksiz oynayacağım çünkü çok fazla ses geldiği için sinirleniyorum. Bu arada normal sesi çok rahatlatıcı değil mi? Devam edelim. Rahatlama. Hasar versin. Bu arada siz bu müziği seviyor muydunuz? Bu arada yorumlara yazın bu arada. Şey olacak. Yorumlara yazın ama yorumlar birazcık kapanıyor, o yüzden üzülüyorum ben. Yorumlar kapandığı için çok çok kötü oluyor. O yüzden Testere abi yardım et bize. Bu yüzden şey oluyor ya. Hani yorumlar birazcık kapanıyor ya. Ben hiç sevmiyorum yorumların kapanmasını. Ya niye zıplıyorsun? Boşa. İşte böyle oluyor. Yapacağım. Bunu yapacağım. Abi niye atlayamıyorum ki? Burası çok gıcık. Abi. Yes, kapanırken zıpladım. Oo, burası çok zor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra komik montaj sakın gülmemece challenge yapsam mı bilmiyorum. Yani sakın gülme challenge de yapabilirim. Ya da onun civarlarında gibi bir şey.
Yeni Perwoll dokuları yeniler, grileşme karşıtı renk bakımı sunar.
Dur bir dakika, şurayı atlayacağım. Şuraya atlayayım.
Hemen deneyin.
Şuraya atlayayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şunu kapatayım. Heh. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada müzik güzel miydi bilmiyorum. Müzik güzelse yine müziği açacağım ama <sighs> neyse. Şunu aç Ninja kardeş. Ninja kardeş yardım ettin. İyilik eden iyilik bulur ama iyilik eden kötülük bulur diyorsun sen de. İyilik eden kötülük bulur diyorsun sen de. Bu da oradaki müziği seviyor muydunuz? Sevenler bir şey yapsın. Direkt yorumlara yazsın. Bir de gülmeme challenge yapabilir miyim? Artık Tom ekibi de oynayabilirim. Onu da söyleyin yani. Onu da söyleyebilirim. Yani onun dışında başka bir oyun da oynayabilirim. Şimdi bakın. Manyak bir şey yapacağım. Manyak bir şey. Manyak bir şey. Geliyor. Sizin düşündüğünüz şey mi? Asla değil. Düşündüğünüz şey asla değil. Hadi gelsene ya kardeşim. Şurayı keserim. Bak bu tarafı keserim. Bam. Hadi bas. Kendisi basmayacak ki. Kendim basacağım. Ben basacağım sanki. Ben senin hizmetkarın. Ben senin hizmetkarınım. Hop, zamanla yarıştım ve kafasına bir tane bassam mı? Bam! Çok çok korktum. Noob olacağım diye çok korktum. En azından ben bir proyum. Brawl Stars'ta adım BABİŞPIRO. Allah. Aha geliyor.
Aa, beni yukarıya çıkartmadılar. Nasıl çıkacağım yukarı? Bu arada yorumlara yazın. Buraya nasıl çıkacağım onu da yazın. Ya kare evine de girilmiyor ki. Neyse, o yıldızları eskiden almıştım. Hadi şurayı da geçeyim. Devam. Çok kötü kaçtım. Abi kendisi ses çıkartıyor. Ben ses çıkartmıyorum. Kendimizi kendime ya. Ben onu çektim. Bu nasıl bir drift atış lan? Arkada drift atış sesi geliyor. Zaten bugün saat 17. Umutlar botları hak eder. Hoppa! Kafasını çaktım. Hop. Bu arada Among Us oynayabilirim şu an. Yani Among Us oynayabilirim ama telefonda yüklenmesi gerekiyor. O yüzden şey yapmamız gerekiyor. Bu arada o sesi duymayın. Zaten bunu bitireceğim. Bu oyunu bitirmek istiyorsanız sinirlenmeden bitireceksiniz. O zaman %100 bitiremez. Bunu hiç görmek istemem yani. Oyunlar sadece %100 bitirmek için burada. Yani başarımları bırak alman gerekir. Oo. Başarımlar kap karışık. Kendisi ilerlet diyor. Ben bir şey yapmıyorum bu arada. Kendisi şey yapmıyor. Hadi bak, yoksa büyük küfür ederim. Hadi. Acayip bir şey. Rüzgar burayı kes. Burayı kes. Burayı kes. Burayı kes ya da. Yok, kesmeyeceğim ama yine de devam edeceğiz burada. Dur. Dur bir dakika. Tam buraya geçeceğim. 28'de kalmıştık değil mi? 27'de kalmıştık. 27'de kalmıştık. Beğendiyseniz ve like attıysanız ve abone olduysanız ve aşağıdaki bildirimleri açtıysanız diğer videolarda görüşürüz ve bay bay.